Arkadaşlar bu arada dün paylaşmamışım. Yeni video yayında, hemen yukarı kaydırarak izleyebilirsiniz. Vales ve Mami ile harika eğlenceli bir savaş oyunu oynadık. Kaydırın, beğenin. Dün videosunu attığımız gemi oyununda arkadaşlar bana özel verilen kod çalışmıyormuş. Yorumlarda gördüm, hemen ilettik ve düzeltildi. Kod burada. Oyunu indirdiyseniz tekrardan deneyebilirsiniz. Bu sefer çalışacaktır. Az önce arkadaşlar yeni gelecek videoyu izledim. Geçen sene Afrika'da çektiğimiz videolardan bir tanesini yeniden kurgulattım. O videoda bungee jumping videosu. İzlerken sanki yeniden atlıyormuşum kadar heyecanlandım. Efsane olmuş. Yakında kanalda olur yani. Bu hafta olur. Evet. Yani eski videoyu izlediyseniz o videonun birebir aynısı gelmiyor. O videoda olmayan sahneler de var. Farklı versiyonu, farklı müzikleri, farklı renkleri, osu busu bayağı bir farklı haliyle geliyor. Bakalım, ben heyecanla bekliyorum. Seversiniz siz de. <laughs> Sürekli bugün yayın var mı, bugün soruyorsunuz. Bugün bir tatil yapalım. Son zamanlarda çok ve çok yoruldum. Bugün birazcık dinleyeyim.
Diş çekmeden önce dişini fırçalarsın ya. Sen de mi?
Yarından itibaren yayınlarımıza devam edelim.
Doğru. Neyse. Sen niye hiç gülmedin ve konuşmadın Mervan? Neyse görüşürüz Mervan.